Arkadaşlar Üretimhane kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle mama hazırlayacağız kuşlarımıza. Mamamızın içinde bu mama benim için fazla. Bunu yarıya bölelim arkadaşlar. Kış maması hazırlayacağız arkadaşlar sizinle. Bir adet kabak. Tabi bu kuşunuzun durumuna göre değişir. Yani durumu derken kaç adet kuşunuz varsa ona göre malzemeleri ekleyebilirsiniz. Bana şu an yarım bir kabak yetiyor arkadaşlar. Şöyle rendeliyoruz arkadaşlar. Komple rendeleyeceğiz. Muhabbet kuşları kabağı çok sever arkadaşlar. Şöyle temizleyelim bunu bir de. Şöyle komple temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şu an suyunu sıkacağız arkadaşlar kabağımızın. Şöyle su kalmasın diye. Kuru mama hazırladığımız için su bulunmasın. Şöyle sıktık arkadaşlar. Buradakini de alıyoruz. Bunun da suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şöyle elimizi yıkayalım. Sonra havuçlarımıza geçelim arkadaşlar. Havucumuz da var. Havuç da rendeleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle havucumuzu da yıkayalım. Havucumuzu da yıkadık. Bunun suyunu döküyoruz arkadaşlar. Sonra havuca geçiyoruz arkadaşlar. Tabi siz evde kaç adet kuşunuz varsa ona göre de hazırlayabilirsiniz. Malzemeler bunlar arkadaşlar. Şöyle bunu da temizleyelim arkadaşlar. Rendemizden.
Şöyle içini de alalım. Sonra havucumuzun da suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Suyunu sıkmanız önemli arkadaşlar. Sulu vermeyin. Elimizi tekrardan yıkayalım. Ve sıra pancarımız arkadaşlar. Kırmızı pancar arkadaşlar. Muhabbet kuşları kış vakti mamasında kesinlikle olması gerekenlerden biri. Şöyle. Bunu da rendeleyelim. Şu anlık bizim için yeterli arkadaşlar. Bunu da temizleyelim. Şöyle. Bunun da suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Attık. Şöyle elimizi yıkayalım. Arkadaşlar mamamız hazır. Biraz hazır mama bırakacağız içine. Karıştırıp kuşlarımıza vereceğiz. Ama ben kuşlarımı yeni eşe attığım için, yani bebe bisküvisinin biraz vitamini bol olduğu için eşe attığım kuşlara, yani mamanın içine normalde bebe bisküvisi şekerlidir. Çok fazla verirseniz muhabbet kuşlarına zarar verir. Ama ben 3-4 tane atacağım. Hani vitamin olsun diye. Bu şekilde ezerek arkadaşlar 3-4 tane bırakacağım arkadaşlar. Tat olsun diye. Arkadaşlar evde mamamı hazırladım. Üretimhaneme geldim. İçine havuç bıraktık, kabak bıraktık, kırmızı pancar bıraktık. Birkaç tane de bebe bisküvisi bıraktık. Tabi bu sizin kuşunuzun kaç adet olduğuna göre de değişir arkadaşlar. Ben biraz daha ekleme yapacağım. Hazır mamamız var. Şöyle göstereyim. Bunu da geçen gün almıştım. Şöyle biraz da bundan dökeceğiz içine. Hepsi bir karışık. Şöyle biraz dökelim. Böyle güzelce de karıştıracağız hepsini bir. Ondan sonra servis etmeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, mamamızı güzelce karıştırdık. Sonra böyle küçük kaplarımıza bırakıp kuşlarımıza servis edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamalarımızı böyle küçük kaplara bıraktık. Şu an kuşlarımıza servis edeceğiz. Önce salmamızdan başlayalım arkadaşlar. Salmamızda 3 tane kuşumuz var. 2 tane dişi, bir tane yavru var arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Onlar yiyecektir. Sonra arkadaşlar şöyle bu mamamızı alıyoruz. Burada bir tane erkek kuşumuz var. Ona bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle asalım. Sonra buradan bir tane daha alıyoruz. Bütün kuşlarımızın mamalarını verelim. Biraz ürküyorlar ama yapacak bir şey yok. Benden ürkme sebepleri, ben çok rahatsız etmiyorum. Günde bir defa geliyorum, kuşlara bakıyorum. Bazen iki defa. Hani çok rahatsız etmemeye gayret gösteriyorum kuşlar arkadaşlar. Bu yüzden pek alışık değiller insanlara. Hani biraz yabaniler. Zaten çok ele alışık kuşlardan hani üretimde pek kullanılmıyor ya. Ele alışık kuş eşiyle çok ilgilenmiyor arkadaşlar. Şöyle bütün kuşlarımızın mamalarını veriyoruz. Asalım. Evet. Sırayla asıyoruz. Şöyle bırakalım. Evet. Bunu buradaki çiftimize bırakalım. Ver bakayım onu da. Bunu da buradaki çiftimize bırakıyoruz. Evet. Burada bir tane mamamız kaldı. Onu da şöyle sandalyemize alalım. Buradaki iki adet erkeğimize bırakalım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, yaptığımız mamayı da bu şekilde kuşlarımıza ikram ettik. Çok seviyorlar zaten mamayı. Şöyle. Arkadaşlar mama kuşlar için çok önemli. Özellikle yavru besleyen kuşlarınıza sürekli yumurta maması verin arkadaşlar. Sürekli bir yumurta maması verin. Şöyle. Burada da babamız yiyor. Bu da en sevdiğim çiftlerimden biri arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.